Bugün sizinle E B A T V'de izlediğiniz zıt anlamlı kelimelerin tekrarını yapacağız. Şimdi zıt anlamlı kelime ne demek? Hadi hatırlayalım birlikte. Zıt anlamlı kelimeler anlam olarak birbirinin karşıtı yani tersi olan kelimelere denir. Birbirinin karşıtı olan kelimeler neymiş? Zıt anlamlı kelimelermiş. Hadi örneklerle bakarak bunu daha iyi anlayalım birlikte. Güzel kelimesi. Güzelin zıt anlamlısı nedir sizce? Güzel, çirkin. Bakın tam tersi. Geniş, dar. Zengin, fakir, siyah, beyaz. Hadi şimdi bunları siz düşünün. Açık kelimesinin tersi yani zıt anlamlısı nedir sence? Açık, kapalı, evet doğru tahmin. İnce,